Ama düşüncenizi selamlıyorum sizin. Selamlıyorum. Beni henüz tanıyamadığın için hiçbir şeyim yok, tamam mı? Ne yapabilirim?
Seni öldüreceğim. Defol.
Ha, yolumdan çekil. Kallo senin gibi bir kızın onu öldüreceği kadar zayıf değil, anladın mı?
Kallo! Kızıma tokat atamazsın. Nasıl cüret ediyorsun?
Defol git yaşlı kadın.
Ah, ah, bırak!
Bana zarar veremezsin. Hiçbir şey yapamazsın.
Bırak beni! Ah Şakil! Şakil!
Bana yardım et, bir şeyler yapalım. Kalbim hala çok acıyor. Sürekli onu düşünüyorum. Ve kimseye acı vermek istemiyorum. Gerçekten bana yardım.
Belki de buraya kalmak için gelmiyor. Ama kesinlikle düğüne gelecek. O zaman ne yapacaksın? Düşündün mü hiç?
Sayza'nın hayatının geri kalanını o alçak ismiyle geçirmesini istemiyorum. Ve bunu kabul etmelisiniz, öyle değil mi? He?